Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün sizler için kahvaltılarınızın vazgeçilmezi olacak çok lezzetli bir hamur işi tarifim var. Her yerde ismi farklı bilinse de genel olarak katmer olarak bilinen bu lezzeti sizlerle paylaşmak istiyorum. Tam kıvamında ve tam ölçülü tarifimi vereceğim sizlere. Sizler de mutlaka evinizde, piknikte veya misafirlerinize yapabileceğiniz en güzel hamur işi tarifi diyebilirim. Bu ölçülerden yaklaşık 6-7 adet çıktı. Dilerseniz malzemelerin miktarını arttırarak daha fazla kalabalık misafirlerinize de yapabilirsiniz. Sizleri fazla bekletmek istemiyorum. Hemen tarifime geçelim. 4 su bardağı un, 1,5 su bardağı su, 1 tatlı kaşığı tuz. 1,5 su bardağı suyumuzu bir kabımıza alalım. Üzerine unumuzun 4 su bardağı unumuzun bir miktarını ekleyelim ve karıştıralım. 1 tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Karıştırmaya devam edelim. Bu şekilde böyle homojen bir kıvam alana kadar karıştıralım. Sonra unumuzun tamamını ekleyeceğiz ve elimizle yoğurmaya başlayacağız. İlk bu aşamada bir spatula yardımıyla karıştırmanız iyi olacaktır. Şimdi unumuzun tamamını döküyoruz. Toplamda 4 su bardağı un kullandım. 200 milim su bardağı ölçüsünde. Unumuzun kalan kısmını da ilave ettikten sonra karıştırmaya, ardından yoğurmaya devam edebiliriz. Hamurumuzu yoğurduktan sonra kabımızın kapağını kapatıp yaklaşık 10 dakika kadar dinlendirelim. Dinlenen hamurumuz bu şekilde birazcık sakız kıvamında, yumuşak bir hamur kıvamında olacaktır. Hamurumuzdan parçalar koparıp 6 adet beze oluşturalım. Ve elimizde, avuç içimizde yuvarlayalım. Bu aşamada eğer hamurunuz çok elinize yapışıyorsa çok az un ilave edip elinizle yoğurmaya devam edebilirsiniz. Bu aşamaları kesmek istemedim ama sıkılmamanız için de hızlandırdım. Tüm detaylarını, tüm aşamalarını görmeniz açısından. Hamurumuzu bu şekilde avuç içimizde yuvarlıyoruz. 6 adet beze oluşturuyoruz.
Oluşturduğumuz 6 adet bezemizin üzerine elimize yapışmaması için hafif un serpiyoruz üzerlerine. Un serptikten sonra hepsini bir servis tabağına alalım. Üzerine poşetle örtüp yaklaşık 10 dakika kadar daha dinlendirelim. Dinlenen hamurumuzun poşetini açalım ve tereyağını eritmeye başlayalım. Yaklaşık 160 gramlık tereyağımızı eritelim. Tezgahımızın üzerine hafif un serpelim ve oluşturduğumuz bezelerden bir tanesini alıp merdane yardımıyla açmaya başlayalım. Hamurumuzu açtıktan sonra tereyağımızı alıp fırça yardımıyla hamurumuzun her yerine tereyağı gelecek şekilde sürelim. Hamurumuzun her yerine tereyağını sürdükten sonra içe doğru katlayarak rulo şekli verelim.
Tüm bezelerimize bu şekli vererek bir servis tabağında üzerine örtüp bekletelim. Diğer kalan bezelerimizi de aynı işlemi yaparak devam edelim. Öncelikle bezemizi alıp merdane yardımıyla açıyoruz. Eğer baktınız gördünüz yapışıyorsa çok az un serpebilirsiniz. Fazla unu en son silkeleyerek üzerine tereyağını sürebilirsiniz. Yaklaşık 6 adet çıkıyor bu malzemelerden. 6 adet katmer yerine daha da fazla yapmak istiyorsanız miktarları arttırabilirsiniz. 6 adet bezemize bu şekli verdikten sonra şimdi teker teker son olarak merdane yardımıyla servis tabağı ölçüsünde yuvarlak bir şekil oluşturacağız. Teker teker bu işlemi yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle tezgahımıza hafifçe un serpelim. Oluşturduğumuz şeklimizi tezgahımıza koyalım. Merdane yardımıyla yuvarlak servis tabağı ölçüsünde şekil verelim. Dilerseniz daha küçük ölçülerde yuvarlak şekil verebilirsiniz ama servis tabağı ölçüsü gayet ideal ve güzel oluyor. Merdane ile yuvarlak formun şeklini bozmadan açmaya devam ediyorum. Hamurum hazır. Bir kenarda bekletiyorum ve tüm bezelerimi aynı işlemi yapıyorum.
Hamurlarım hazır. Bir dahaki sefere kesinlikle iki kat ölçüyü arttırarak yapacağıma eminim. Çünkü çok lezzetli ve güzel oldu. Bu şekilde hazırlayıp aralarına yağlı kağıt serip tek tek böyle buzdolabında, dondurucuda dondurup istediğiniz zaman dışarı çıkarıp yapabilirsiniz. Yanmaz yapışmaz bir tavada hamurumuzu koyuyoruz ve iki tarafını da orta ateşte iki yönlü olarak pişiriyoruz. Hafif rengi zaten döndüğü zaman pişmiş demektir. Yüksek ateşte yapmıyoruz. Sadece orta ateşte hamurumuzun iki yüzünü de pişiriyoruz. Üzerinde hafif kabarcıklar oluştu gördüğünüz gibi. Şimdi diğer yüzünü çevirip diğer tarafını da kızartacağım. Hamurum bitene kadar aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Yakından da gördüğünüz gibi çok güzel ve lezzetli oldu. Dilerseniz kahvaltılarınızda, dilerseniz beş çayında misafirlerinize veya dondurucuya koyup her an canınız çektiğinde yiyebileceğiniz şahane bir lezzet. Hemen tadına bakalım. Sizlere de yakından göstermek istiyorum. Şahane bir kıvamda ve çok lezzetli oldu. Bir videomun daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimlerimi anında görebilmek için abone ol butonuna zile basmayı unutmayınız. Yepyeni birbirinden farklı yemek ve tatlı tariflerimde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.